Kolon kanseri toplumda giderek artan sıklıkla 3. ya da 4. Kadın ve erkekte en sık görülen kanserler arasına girmeye başladı. O yüzden de hem önemli bir halk sağlığı problemi hem de erken teşhisi çok önemli bir durum. Genelde belirtileri büyük tuvalet alışkanlığında bir değişiklik, tuvaletle birlikte kan gelmesi, karın ağrısı, ele gelen bir kitle şişkinlik şeklinde prezente olabiliyor. Olduğu zaman tabii burada görüntüleme yöntemiyle öncelikle bunlar tomografi olur, MR olur, kolonoskopi yöntemiyle eğer mümkünse bunu teşhis edip mutlaka ondan sonraki hastalığın evresine göre bir onkoloji ve genel cerrahi ile birlikte bir teşhis, takip ve tedavi protokolü uyguluyoruz. Kolon kanseri genelde poliplerden çıkar. Fakat polipler dışında da bir takım genetik durumlar ki bunlar da yine poliplerle seyreden durumlar vardır ve bunlarda da kolon kanseri sıklığını mutlaka akılda tutmak gerekiyor. Bunların bazıları poliplerle, bazıları polipler olmadan sırf kanserle ortaya çıkar ve kolon kanseri açısından kolonoskopi önemli bir yer tutar.